Herkese selam, Algomnia'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Algomnia'nın yapay zeka destekli algoritmasının belirlemiş olduğu hisseleri inceleyeceğiz. Algomnia nokta com'a üye girişini gerçekleştirdikten sonra akıllı platforma tıklıyoruz. Akıllı platformumuza giriş yaptığımdan sonra ise piyasalar bölümünden Borsa İstanbul'u seçiyoruz. Performans bölümünden ise yüzde doksan ile yüzde yüz arasında olanları bize listelemesini istiyoruz ve keşfete tıklıyoruz. Önümüze gelen listede ise piyasa yol haritasında bu kriterlere uyan hisseler listelenecektir. Bugün inceleyeceğimiz hisseler sırasıyla Teknosa, R A L Yatırım Holding, Parsan, I C B C T, Baydöner ve Vakıfbank hisseleri. Teknosa hissesine tıkladığımızda Teknosa hissesinin performansının son yıllarda bayağı yüzde doksan ve üzeri olduğunu görmekteyiz. Gerçekleşen işlemlerin neredeyse hepsi başarılı olmuş. Getiri oranlarına baktığımızda hissenin ortalama olarak minimum getirisi yüzde on ve üzeri olduğu görülmektedir. Ve ortalama olarak hissenin bir ile on iş günü arasında hedefe ulaştığını görmekteyiz. Bir diğer hisse R A L Yatırım Holding'e tıkladığımızda ise R A L Yatırım Holding'in performansı yine Teknosa gibi bayağı yüksek. Ortalaması bu sene yüzde yüz, geçen sene yüzde doksan bir ve ortalaması yüzde yetmişin bayağı üzerinde. Bütün işlemler neredeyse başarılı olarak sonuçlanmış. Getiri oranlarına baktığımda hissenin ortalama getiri oranı yüzde on ve üzeri olarak belirlenmiş. Ve hissenin en dikkat çekici özelliklerinden biri ise hissenin genelde hedefine ulaşma süresi yaklaşık olarak on beş ile yirmi gün ama arada bir ve üç iş günü arasında olduğu görülmektedir. Ama yoğunluk olarak baktığımızda sinyal geldikten sonra bir yirmi üç günü tutmamız gerekebilecek bu hisseyi. Sıradaki Parsan hissemiz. Onu incelediğimizde Parsan'ın ortalaması yüzde yetmiş seviyelerinde, başarılı işlemleri zararlı olan işlemlere göre daha yüksek. Getiri oranlarını incelediğimde genelde yoğunluk, bariz bir yoğunluk yok fakat dikkatli baktığımızda yüzde yedi ve üzerisi için daha gerçekçi diyebiliriz ortalama getiri olarak. Ve en önemli özellik ise hissenin hedefe ulaşması neredeyse bir ile altı gün arası diyebiliriz. Çünkü ilk iki kategoride bütün işlemler yoğunlaşmış.
Ve sıradaki ise I C B C T Türkiye Bankası. Burada da hissenin başarı oranı yüzde yetmiş ve üzerinde. Neredeyse zararda işlemimiz çok az. Getiri oranlarını incelediğimde yine burada da yüzde on ve üzeri getiri oranı çok bariz dikkat çekmekte. Ve en önemlisi de hisse sinyal geldikten sonra ortalama bir ile beş, bir ile altı iş günü arasında hedefine ulaşmaktadır. Baydöner'e baktığımızda ise hissenin ortalama getirisi geçen sene yüzde yüz, bu sene yüzde seksen, geçen sene üç tane işlem olmuş, bu sene beş tane işlem olmuş. Bunlar henüz yeteri kadar done olmadığı için hissenin geçmişiyle ilgili veri, verilerimiz az. Fakat geçmişte gelen sinyalleri incelediğimizde ise belirgin bir yoğunluk yok. O yüzden bu hisse için algoritmanın guidance'ı yok sayılabilir diyebilirim ama bu hissenin yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Vakıfbank hissesine baktığımızda ise hissenin ortalama getiri ve hissenin başarı performansı yüzde yetmiş ve üzeri. Geçmiş yıllarda kazançlı işlem performansı gayet yüksek. Getiri oranlarına baktığımızda yüzde on ve üzeri olarak ciddi bir şekilde dikkat çekmekte. Ve bu getirilerin ortalama süresi ise bir ile on gün arasında dikkat, e, belir-, daha çok belirgin olduğunu söyleyebilirim. Fakat hissenin bazı noktalarda yirmi üç gün ve üzeri olduğunda gözden kaçırmamak lazım. O yüzden bu hissenin ortalama zamanı ne kadar gerçek, gerekli olduğunu belirleyemiyoruz. Fakat hissenin sinyal geldikten sonra başarı oranını göz önünde bulundurduğumuzda yirmi gün içerisinde yirmi üç günü bile sürse dahi ortalama olarak yüzde on minimum yüzde on getiri için bence gayet makul bir seçenek. Algomnia nokta com sitesinde akıllı platform içerisinde performans değerini güncelleyerek daha fazla detaylı algoritma sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.